Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımız için geçmiş olsun, başsağlığı diliyorum. Acıları hep birlikte yaşıyoruz. Hala da devam eden bir sürecin içerisindeyiz. Arkadaşlar bu arada on sekiz Mart'ta Mart ayının genel bir değerlendirmesini yapacağız canlı yayında. YouTube kanalı Falım Astroloji olarak geçen kanalda YouTube'da Türkiye saatiyle saat yirmi ikide Cumartesi günü on sekiz Mart'ta canlı yayında buluşmak üzere arkadaşlar. Bu konuda bilgileri şimdiden vereyim. Mart ayını değerlendireceğiz. Daha sonrasında da sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Yine güzel bir bir saat geçireceğiz inşallah. Boğa burcu bu dönem sevgileriyle ilgili sınandıkları dönemin içerisinden zaten yeni çıkıyorlar ve bu konuda kavuşma, birleşme, anlaşmazlık içerisindeki oldukları eşlerle konu, eşler konusunda arada fikir ayrılıklarına düşen eşlerin barışma, tekrardan birlikte uyum yakalama zamanları olarak gözüküyor. Üç tane kısmetleri var, hanelerine girecek ve bu dönem bebek beklentisi içerisinde olan bir boğa burcuysanız bu konuda da sevinçli haberler alma durumunuz var. Planladığınız şeyleri gerçekleştirme konusunda gökyüzü de sizi destekliyor diyelim. Yine ferahlatıcı olaylar var ama üzerinizde büyük bir ağırlık, nazar konusu gözüküyor arkadaşlar. Sanki enerjiniz çekilmiş gibi yorgunluk ve bitkinlik hisleri içerisindesiniz ama bunlar geçici. Zaten Mart'ın ortasına geldiğimizde bu konuları biraz on beş ile yirmisi arasındaki süreçte de atlatmış olacağız inşallah. O zamandan sonra daha rahat ferahlayacaksınız. E harfindeki bir kişiyle konuşmanız var. Daha öncesinde bu kişi sizin elinizdeki bir kısmeti almış, kendi lehine kullanmış olarak gözüküyor. Şimdi ondan hakkınızı geri teslim alacaksınız gözüküyor. Aslan gibi kükreyip hakkınızı talep edeceğiniz bir başka konu daha var. Geçmişte miras konusunda haksızlığa uğradığınız bir şey konusunda bir mirastan hakkınızı talep edeceksiniz. Bunu mahkeme yolu olmadan da sesinizi yükselterek alabileceğiniz bir durum gözüküyor. Yakın çevrenizdeki bir hamile kadının yardımına koşacaksınız. Sıkıntılı bir hamilelik geçiriyor. O yüzden desteğinize ihtiyacı var gözüküyor. Kafanızın içerisindeki bir soru işaretinin üç tane ayrı kısmeti var. Hani üçü de hangisi daha iyi diye derseniz birincisi sizin için daha uygun olacaktır. Diğer ikisi de size sıkıntı vermez ama e, An, e, değer olarak birincisi daha büyük gözüküyor, diğer ikincisi daha küçük gözüküyor buradan. Dört ayrı yerden gelecek olan kısmetler var. Bunların dört rakamı da içerisinde ayın yirmi dördü e, tarihinde gelecek olan bir kısmet size güç kuvvet kazanmanıza vesile olacak. E, kafanızda soru işaretleri yaşatan beş rakamı on beşi ve yirmi beşi tarihlerinde bir iş anlaşması ile ilgili fikir ayrılığına düşeceksiniz. Eğer ortakla bir iş yapıyorsanız bu konuda karşı taraftaki kişinin fikrini önemsemenizde fayda var. Bazı konulara duygusal bakabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Burada hırslarınıza yenilmek yerine doğru olanı görmeye çalışmak sizin için mantıklı olacaktır. Karşı taraftaki kişi bunu sağlıyor. O yüzden onun söylediğini yapmak sizin için daha kolay olsa gerek. Yine beş rakamıyla alakalı hani bu tarihler ya beş yıldan beri sıkıntı çektiğiniz bir konuyla ilgili ferahlığa çık- çıkacaksınız ya da beş aydan beri yaşadığınız bir zorluktan kolaylığa geçişiniz var. Etrafınızdaki insanların sizin hakkınızda konuşması var ama aslında bu dönem sizin başarılarınızdan, sizinle ilgili olumlu cümlelerden bahsediyor olacaklar. Sizin arkanızdan sizin e, bu şekilde e, başarılarınızın onaylanması tuhafınıza gidebilir. İlk defa beni eleştirmek yerine onaylıyorlar diye düşünebilirsiniz. Bir topluluk içerisinde bunun da cümlesi size söylenecek. Takdir toplayacaksınız. Özellikle aile konusunda uzun zamandan beri hayal kırıklığı yaşadığınız bir konudan ferahlığa çıkışınız var. Bugüne kadar haksız duruma düştüğünüz konuda ilk defa haklı olacaksınız. Etrafınızdaki insanlar, arkadaş çevrenizle ilgili de evet bunu sen söylemiştin, biz sana haksızlık ettik cümlelerini çok sık duyabilirsiniz arkadaşlar. Küçük küçük kısmetleriniz var. Para konusunda bu dönem iş ve yaptığınız kariyer anlamında ne varsa bolluk bereket yansıyacak. Her elinize attığınız her işte bol kazanç elinize geçecek. Bugüne kadar beklediğiniz o e, maddiyat konusundaki açılım tam da bu döneme denk e, gelecek arkadaşlar. yedi rakamı ve üç ayrı yerden gelecek olan toplu paralarınız var. Bu yedi rakamı ayın on yedisine gelebilir. Bu tarihte gelecek olan kısmet sizin önünüzdeki sürece daha sağlıklı bakmanızı da sebep olacak. Kupa çıkmış. Bu kupada başarılarınızın, takdirinizin gösterildiği, başarınızın onaylanması, insanlar tarafından sizin parmakla gösterilir bir halde onurlandırıldığınız gözüküyor. Aile konusunda biraz hüsrana uğrayabilirsiniz. Arkanızdan hani ya bunu yapma, şunu yapma derken aslında biraz e, sizi durdurmaya çalışmalarından e, zorlanabilirsiniz ama onlar biraz tedbirli davranırken sizin bu cesur hareketleriniz size cesaretiniz bu dönem kazandıracak olarak gözüküyor arkadaşlar.
Arkanızdan kuyu kazmaya çalışan bir kişinin kendi kazdığı kuyular başında e, düşecek. Ev konusunda uzun vadedir biri e, almaya çalıştığınız bir ev konusunda bu ayın son ayın otuzu otuz biri tarihlerinde sevindirici bir haber alacaksınız ve bu konuda kısmetiniz açılacak. Ev alımınız konusunda zaferinizi de ilan edeceksiniz. Burada genel anlamda aslında para konusunda girişler var. Ee, ve uzun zamandan beri iş yapmak istediğiniz her neyse, yatırım yapmak istediğiniz her neyse bu konularda zarara uğramayacaksınız. Aksine yatırımlarınızın desteklendiği, e, sıkıntılarınızın giderildiği gözüküyor. E ve M harfleri olan iki kişiyle konuşmanız ve kafanızdaki sorularla kurtulup bu kişilerle ortaklık yapmanız durumu var. Uzun zamandan beri kendi işini kurmak isteyen bir boğa burcuysanız bu dönem ortaklı bir iş yapmak sizin için faydalı olacaktır. Normalde ortaklı çalışmayı sevmezsiniz ama bu dönem üç kişi çalışmak size avantaj verecek. Bir imza atacağınız konu var ve buradan dört ayrı kısmet alacaksınız. Ee, arkasından bir sadaka çıkarmanız var. Bu sadaka zaten sizin evinizdeki sıkıntılarınızdan da kurtulmanıza vesile olacak gözüküyor. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. Geçmişte size düşmanlık eden bir kişiden kurtulmanız sanki e, öyle bir şey ki bu düşmanınız ne e, yaptıysa kendi kendine zarar vermiş gözüküyor. Onun ailesinden bir kişi de size yaptıkları ile ilgili pişmanlığını anlatacak olarak gözüküyor. Yurt dışı ile alakalı üç tane sevineceğiniz haberiniz var. Bir kadın sizin için çok dua ediyor ve bu duaları ile ilgili özellikle bu dönem iki tane duasının gerçekleştiği, sizin geçmişte iki tane adağınız varmış, bunların e, olumlu anlamda yerine getirildiği gözüküyor. Dua kapınız açık arkadaşlar ve bu duanın yanında maddiyat konusunda, para konusunda bolluk bereketiniz de açık. Yakın bir zamanda kaybettiğiniz bir kişiyle ilgili rüyalar göreceksiniz. Onun için bir sadaka veya yapmasını, yapmanızı istediği bir şey konusunda rüyanız açık bir şekilde size mesaj verecek olarak gözüküyor. Bir araba hayali olan bir boğa burcunun bu dönem arabalarla ilgili korkuları ön plana gerçekleşebilir. Onun yerine başka bir e, yatırım yapmaya gidebilir. Yani araba e, kullanma konusunda korkuya kapılabileceğiniz bir dönemdesiniz. Dikkatli olun. Hani tedbir aldığınız zaman bu konudaki korkunuzu da yenebilirsiniz ama bu dönem hani panik atak gibi e, sinirsel anlamda evhamlı olduğunuz, e, Heyecana çabuk kapıldığınız durumlar konusunda kontrol mekanizmanız biraz zorlanabilir. O yüzden biraz daha sakin kalmaya çalışmanızda fayda var. Bu size elinizden bir kısmetin çıkmasına sebep olabilir, maddi kayıba sebep olabilir. O yüzden bu dönem biraz daha toplu taşıma araçlarını kullansanız daha iyi olabilir sizin için. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmet ve size yeni arkadaş çevresi gözüküyor. Özellikle farklı bir çevre, iş arkadaşları diyelim ama bu iş arkadaşlarıyla çok uzun vadeli vakitler geçireceksiniz. Çünkü bu dönem çok fazlasıyla işkolik olabilirsiniz arkadaşlar. İş konusuna daha fazla önem verdiğiniz için bu dönem işkolik olarak nitelendirilebilirsiniz. Gelecek olan kısmetleriniz, anlaşma yapacağınız üç tane olay var. Ve toplu para olarak üç ayrı yerden girecek olan toplu paranız, bir de elinizden çıkacak olan bir para var. Bu konuda birdenbire bir ödeme veya vergi gibi bir şey çıkabilir. O yüzden çıkacak bu toplu para, bilginiz olsun. Kuşun ağzında bir habere çok sevineceksiniz. Bu haber size güç kuvvet getirecek ve bununla birlikte iş ve para konusunda büyük kısmetler açılacak arkadaşlar. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Arkadaşlar on sekiz Mart Cumartesi günü Türkiye saatiyle saat yirmi ikide canlı yayında YouTube kanalımızda buluşmak üzere diyorum. Hoşçakalın.